Salih'le birlikte orta alanda Muharrem'i göreceğiz. İkinci yarı başlamak üzere ve Sakaryaspor ikinci yarıya başlıyor. İki takıma da ikinci yarıda başarılar diliyoruz. Görkem, Berat, Zafer'le birlikte savunmada görev yapıyor. Mesut diyor. Beraberlik arıyor Sakaryaspor. Kaleci Tolga da bıraktı. Gökhan. Tekrar Gökhan Kök. Gazanfer'den aldı topu Gökhan. Şimdi İlkay ama top kaybı yaptı İlkay. Sakaryaspor'un gerçekten vefakar taraftarları deplasmanda dahi takımlarını yalnız bırakmıyor. Gol pozisyonu ve kaleci son derece başarılı. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Sakaryaspor. Bunun haricinde bununla birlikte oldu. İşte bakın bir kez daha izleyeceğiz. Salih burada vuruyor. Kalecinin bir müdahalesi, göğsüyle bir müdahale. Golü bir kez daha izliyoruz. Yoruma açık bir pozisyon. Deplasmanda galibiyeti yok. Gol tekrar tekrar ekranlarda. Salih vuruyor. Kaleci Tolga koluyla bir müdahalesi var. Bakın bu an çok tartışılacak. Hüseyin Yoğurtçu, Barış, Dimitrov takımın gol yükünü çeken oyuncu, Atilla ve Azar Karadaş. Yedekler arasında Kasımpaşa'da bu arada Salih'in vuruşu, kaleci Tolga'nın müdahalesi, ardından gol kararı, top çizgiyi geçme yapan Sancak. Ali orta ceza sahasına, Murat vurdu, savunmaya çarpıyor top. Atak sürecek Abdülhamit, Şahin. Tekrar Abdülhamit, Kerem'e rağmen ortasını yapıyor. Murat yükseldi ve kaleci Harun'a yaptığı hareket faul. Fenerbahçe üç, Ankara Gücü iki. Maçın bütün detayları futbol ateşinde. Bu arada Dimitrov, Dimitrov ortaya bırakıyor ve gol geliyor. Kasımpaşa üçüncü golü buluyor. Etkili bir oyuncu. İşte bakın Dimitrov savunmanın arkasında vurmadı. Aldı hat dercesine bir pas. Atilla da topu böyle ağlara gönderdi. Sarmov sol kanada baktı. Bindirme yapan Sancak ceza sahasına offside. Şahin offside bayrağı havada. Şahin, Şahin alabilecek mi? Hayır. Taç Sakaryaspor'un. Özgüç Türkalp saatine bakıyor ve maçın son düdüğünü çalıyor. üç puan Kasımpaşa'nın. Kasımpaşa üç iki kazanıyor. Kasımpaşa üç, Sakaryaspor iki.